İyi akşamlar abim.
Ha Edin, iyi akşamlar, nasılsın?
Teşekkür ediyorum Acun Bey. Herkese iyi akşamlar diyorum. Öncelikle Türkiye'de başı sağ olsun diyorum abim. Biliyorsunuz geçmişte benim ülkede benzer şeylerde çok zor bir zamanlar yaşadık. O zamanlara Türkiye'de hiçbir bize yalnız bırakmadı. Biz onu hiç unutmadık, unutmayacağız. Şimdi tüm şehirde, Bosna Hersek'te herkese yardıma topluyor. Onu söylemek istiyorum. Bir de ben 12 sene sonra her zaman diyorum bu benim ülke. Ben de bu kampanya 100 bin euro bağışlamak istiyorum.
Yani sevgili Edin, öncelikle güzel sözlerin için çok çok teşekkür ediyorum. Yani o kadar bence maneviyat dolu konuştun ve o kadar anlam büyük bir yardım ki şu anda futbolcularımızın ne kadar kazandığını da bildiğim için 100 bin euro senin bağışlaman benim için çok çok anlamlı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de tabii ki senin ülkeni çok seviyoruz. Her Türk için ayrıdır Bosna. O yüzden buradan sana gönül dolu sevgiler. Allah razı olsun.